Metin Özdemir'le Sektörde Kim Var başlıyor.
Yine bir çarşamba günü Sektörde Kim Var programımızla birlikteyiz. Saatler on altıyı gösterdi. Güzel bir Nazlı Öksüz eseri dinledik. Döze bilmirem diyor ama biz çözebilmirem diyoruz. Acaba Azerbaycanlıların diliyle bizimki biraz fark attığı için herhalde olabilir. Biz de çok seviyoruz zaten bir millet, iki devlet anlayışıyla kendilerini. Bunu da buradan hemen bir kez daha bizi dinleyenlere de hatırlatmış olalım. Evet, Sektörde Kim Var programımıza başladık. Bugün Sektörde Kim Var'ın programının çok farklı bir konuğu var. Özellikle aynı meslekten çok değişik konuklar aldıysak da kişilik ve tavrıyla tarzıyla çok farklı bir kardeşim burada. Sizler de tabii merak ediyorsunuz acaba hangi meslekten diye. Şimdi o mesleği söylesek bazen hayatta hepimizin dara düştüğü zaman ihtiyaç duyduğu, bazı zamanda başımıza bir iş geldiğinde derdimizi doğru anlatması için tuttuğumuz, bazen de birine kızdığımızda başka birisinin derdini anlatırken ya bana avukatlık yapma o kişinin dediğimiz kişi, bazen de o avukatlığı yap dediğimiz kişi diyoruz. Özellikle bugün sevgili avukat İbrahim Bulut konuğum. Hoş geldin diyorum İbrahim.
Teşekkür ederim abi. Ee, öncelikle burada ağırladığınız için ben size teşekkür ediyorum. Güzel bir program olmasını diliyorum.
Sen varsan zaten güzellikler gelmiştir İbrahim. Allah'ın izniyle e, güzel bir program olacak. Şimdi kısaca istersen sen kendini bir tanıt dinleyenlerimize. Ardından da biz hukuki sorularımızı sormaya başlayalım sana.
Tamam. Ee, ismim İbrahim Bulut. Ee, avukatlık yapıyorum. doksan beş yılında Karaman ilinde doğ- dünyaya geldim. Ee, iki bin on sekiz yılında Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Daha sonrasında bir yıllık yasal stajımı tamamladıktan sonra iki bin on dokuz yılının Ekim ayından bu yana mesleği sürdürmekteyim. Genel olarak gayrimenkul hukuku, idari yargı, ticaret hukuku ve yabancılar hukuku alanında sıkıntısı olan insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizim mesleğimiz böyle bir meslek.
Çok güzel bir mesleğin var. Dediğimiz gibi normalde ülkemizde biliyorsun ki Adalet Bakanlığı'na bağlı, adaletin dağıtıldığı mahkemelerde normal vatandaşların birbirine dertlerini anlatabilme dilinden farklı bir dille bunun anlatılması gerekiyor ki avukatlara ihtiyaç duyuyoruz. Bazen de bizim suç niteliğinde görmediğimiz konuların suç olduğu ya da onun işleniş biçimleriyle ilgili doğru anlatamadığımızdan kimi zaman suçlu, kimi zaman da suçsuz pozisyonuna düşüyoruz. Bu noktada avukatlara ihtiyacımız var İbrahim. Genelde avukatlık deyince hani tabiri caizse birazcık böyle bazen hani sağlık sektöründe derler ya Allah e, ne eksikliklerini göstersin ne de oralara düşürsün bizi diye. Avukatlık da aslında biraz böyle nitelendirilir ama gerçekten hukukun işlemesi için de hukuk dilini bilen birilerinin karşılıklı aynı meslektaşların yargı karşısında birbirini ifade etmesine ihtiyaç duyuluyor değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi toplumumuzda e, hukuk dediğimizde, avukat dediğimizde ilk akla gelen şey dava oluyor. Ancak ben bu görüşe katılmıyorum. Dava kısmı avukatlığın çok küçük bir kısmını oluşturuyor.
Eğer ki davaya düşmemek istiyorsak bir avukatla çalışmamız gerekiyor. Ben bunu kendim önleyici hukuk hizmeti olarak niteliyorum. Bir işlem yaparken, bir sözleşme yaparken, en basitinden bir kira ev alırken, taşınmaz satın alırken, bu taşınmazı kiraya verirken öncesinde sözleşme konusunda bir avukatta danışırsak ve avukat yardımıyla o sözleşme hazırlanırsa işin sonunda uyuşmazlığın davaya düşme oranı son derece azalıyor. Ki bu durumda e, kişilerin menfaatine oluyor.
Genelde senin bir meslektaşın olan arkadaşımız, buradan da selam olsun sevgili Dilara'ya da buradan selam edeyim. Genelde avukata düşenlerin en büyük şeyi karşılıklı birbirine en çok güvenenlerden bizim davalık oluyorlar demişti. Sen de katılıyor musun?
Buna katılıyorum. Bu yüzden benim bir deyimim vardır. Ne yaparsan yap, yazılı yap. Eğer güven ilişkisine dayalı iş olmaz. Güven ilişkisine dayalı, dayalı iş yaparsanız ya, ne ya para kazandığınızda ya da para kaybettiğinizde uyuşmazlık yaşarsınız. Ancak ilişkilerimizi yazılı olarak, yazılı metinler, sözleşmeler üzerine kurarsak bir uyuşmazlık çıktığı zaman neyin ne olacağını herkes önceden kabul etmiş oluyor. Sözleşmeye baktığımız zaman ne yapmamız gerektiğini görebiliyoruz ki bu Bu da ilerleyen aşamada uyuşmazlık çıkmasının önüne geçiyor.
O zaman bu uyuşmazlıklar çıkmadan önce bütün işlerimizi yazılı ve sözleşmeli, gerekirse de bir avukat vasıtasıyla, yani senin vasıtanla bu sözleşmelerin okunularak yararlı ve zararlı maddelerinin gözden geçirilerek imza altına alınması esasıyla gidilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten kamunun da çoğu kurumunda hukuk müşavirlikleri var. Orada da sizin meslektaşlarınız, kamuda görev yapan arkadaşlarımız diyelim, meslektaşlar. E, Buradaki her türlü belge, yazılı, kağıt, izin e, ne varsa bir incelemeden geçtikten sonra benim bildiğim yetkililerin önüne geçiyor diye biliyorum.
Tabii ki e, kamuda zaten buna hukuki risk analizi denir. Bir işlem yapılacağı zaman, bir ihale çıkacağı zaman ya da bir e, mevzuat düzenlemesi yapılacağı zaman önce bu hukuk departmanlarının, hukuk müşavirliklerinin önünden geçer. E, daha sonrasında ilgili müdürlüklerin önüne gelir evrak ve bu sayede hukuki riskler ortaya çıkmış bir şekilde evrak müdürün önünde olur. Müdür ne, neyle karşılaşacağını, ne, ne sonuçlanacağını bilerek imzalar onu.
Yoksa zaten hukuk dilini bilmeyeceği için herkes bölümlerinde e, ilerleyen anlaşmazlıklar çıktığında ya da kurumlar arası ya da bireysel anlaşmazlıklarda çözümsüz noktalara doğru erişiliyor. Peki avukatları özellikle önleyici tedbirler noktasında tanışmak gerektiğini düşünüyoruz. Doğrusu bu. Dinleyenlerimize bunu paylaşmış olalım. Dinleyenlerimizin de WhatsApp üzerinden sana soruları olacak olursa paylaşmış olalım buradan. sıfır üç yüz on iki dokuz yüz seksen beş sıfır sekiz seksen altı sıfır üç yüz on iki dokuz yüz seksen beş sıfır sekiz seksen altı nolu telefonumuzdan gerek canlı telefon bağlantısı yoluyla gerekirse WhatsApp mesajı yoluyla bize sorularını yönete, yöneltebilirler diyorum. Şimdi önleyici tedbirler almak için aslında her kişinin bir tane de avukatının olması gereksinimini duymaya başladık.
Bu ilk başta Avrupa'yı filmlerde görürdük, avukatımı getirin diye. Sonra ilerleyen süreçte belki ülkemizin de belli bir noktada modernleşmesiyle bizler de hayatımızda bir avukatımızın, bir mali müşavirimizin olması gerektiği ihtiyacını doğmaya başladı. Peki iş dünyasında, iş dünyası ne kadar avukat barındırma ihtiyacını kabullenmiş durumda?
Ne yazık ki toplumumuzda henüz bu ihtiyaç e, somut olarak kabul görmüş değil. Ticaret hayatında, iş dünyasında düşük bir kesim e, sürekli hukuki danışmanlık alıyor. Ancak bunun yaygınlaşması gerekiyor. Şöyle düşünelim, hepimiz bir şirket kurabiliriz, ticarete girebiliriz ve ticarete genelde ortaklıklarla giriyoruz. E, farklı insanlarla, arkadaşlarımızla, güvendiğimiz kişilerle, kardeşlerimizle işbirliği halinde giriyoruz. Daha burada hukuki avukatlık danışmanlığı başlama, başlıyor aslında. Niye? Çünkü ortaklık hukuku dediğimiz konuda şirketin ilerleyen aşamada nelerle karşılaştığında ortakların sorumlulukları ne olduğu, yükümlülüklerinin ne olduğu, görevlerinin ne olduğunun düzenlenmesi gerekiyor. Ancak ne yazık ki toplumumuzda bu henüz bunun önemi henüz yeterince anlaşılamadığı için ilerleyen aşamada ortaklıklar bozuluyor. Türkiye'de devamlılığı olan şirket sayısı çok az. Bunun başlıca nedeni en başta hukuki hizmet almamak. Eğer ki hukuki hizmet alınırsa, bir avukatla görüşülürse ve e, gerekli şirket anayasası diyebileceğimiz ortaklık sözleşmesi gerekli ehemmiyet verilerek düzenlenirse bu şirketin sürekliliği sağlanmış olacaktır.
Bizimkiler herhalde bu noktada birazcık işi çok da önemsemeyerek ilk etapta güllük gülistanlık dediğimiz dönemde dikkate almayarak bu işin hukuki doğuracağı sonuçları hesap etmeden veya bazen de avukatlar, benim bildiğim ya da çalıştığım arkadaşlar, bazı kurumlar ya da kuruluşlar ya da özel şirketlerde yetkilerin sınırlandırılmasıyla da ilgili öngörülerini paylaşarak işin suistimal edilmemesi anlamını ortaya koyuyorlar. Ama bu ilk başta özellikle aile şirketlerinde çok da hoşa giden bir şey olmuyor. Ya bu avukat amma çok başımıza angarya iş çıkarıyormuş gibi bir gözlemle gözükse de ilerleyen süreçte ah ah denilse de artık o avukatın yeri doldurulamıyor diye düşünüyorum. Şimdi güzel bir eser gelecek İbrahim. Bunu kimlere armağan edelim? Yaz gülü diyecek Yalın.
Ee, ilk başta eşim Sümeyye Biçer Bulut'a ve kızım Gülce Bulut'a, daha sonra da tüm sevdiklerimize armağan edelim.
Evet, o zaman biz de tüm hukukçulara da armağan olarak gönderelim. Güzel bir yaz gülü desin, ardından biz kaldığımız yerden burada olacağız. Yalın yaz gülü dedi. Yani insan bazen Ankara'nın kuru ayazını görünce yaz gününü de aramıyor değil, değil mi İbrahim?
Katılıyorum. Ankara'nın ayazı kesinlikle insanı üşütüyor. Bazen sıcağı arıyoruz ama Ankara'nın ayazını da seviyoruz.
Zaten hep öyle derler. Ankara'nın ayazı, sazı ve kızı meşhur derler ama yani sazını Sağ olsunlar U T E P'teki arkadaşlarla gün, gün geçtikçe eğlencelerde kullanıyoruz. Ee, kızlarının güzelliğine zaten söyleyecek bir kelime bulamıyoruz diyelim. Ee, biz böyle bize en çok Ayaz'ı denk geliyor ama.
Evet, ne, genelde öyle oluyor.
Şimdi bugünkü konuğumuz sevgili avukat İbrahim Bulut. Şu anki dinleyenlerimiz için de buradan bir kez daha hatırlatalım. Hepimizin hayatında hayatımızı düzgün yaşayabilmemiz için, adaletli bir yaşam sürebilmemiz için hukuka, hukuku temsil edebilmek için de avukatlara ihtiyacımız var. Biz de sağ olsun çok sevdiğimiz bir kardeşimiz, avukatımız burada. İbrahim'e soruyoruz. Şimdi İbrahim, özellikle bu konut kiralarında geçen yıllarda yaşanan devalüasyondan dolayı çok büyük anlaşmazlıklar çıktı. Ev sahipleriyle kiracılar arasında kiracılar kiralarının yüksek olduğunu düşündü. Ev sahipleri ise düşük olduğunu düşündüler. Ev sahipleri gayrimenkulün değerine göre matematik yaptı, çarptı, böldü, kalemi kulağının üstüne koydu filan. Ama gel gör ki insanların aldığı gelir seviyeleri, yaşam standartları da belli bir seviyenin altında kaldığı için bu sürede bayağı bir zorlanıldı ve iş hukuka intikal etti. Burada nasıl bir yol izlenmeli?
Çok güzel bir konuya parmak bastın abi. Ee, öncelikle şunu belirtmek isterim. Bu kira sorunları şu an toplumumuzda kanayan bir yara ve haksız olan bir taraf yok. Ev sahibi de haklı, kiracı da haklı. Şimdi öyle bir duruma geldik. Öncelikle taşınmaz ev sahipleri açısından baktığımız zaman taşınmaz en güvenli yatırım aracıdır ve e, bu nedenle insanlar taşınmazlarına yatırım yapıyorlar. Ancak dediğin enflasyondan kaynaklı olarak kira bedellerinde farklılıklar ortaya çıktı. Bu durumda uyuşmazlıkların önünü açtı. Burada dikkat edilmesi gereken şey geçtiğimiz Temmuz ayına kadar, yani iki bin yirmi dördün Temmuz ayına kadar kanun koyucumuz kira artış oranını yüzde yirmi beşle sınırlamıştı. Bu sınır kalktı. Şu anda kira artış oranları bir önceki ayın E F TÜFE ortalamasına, TÜFE, TÜFE ortalaması, yani on iki aylık TÜFE ortalamasına göre belirlenen bir artış oranıdır. Kiracılarımız artışlarını buna göre yapmak zorundadır. Eğer buna göre yapmazlar ise biz ev sahibiyle anlaştık, daha az bir e, artış yaptık derler ise ileride tahliye ile karşılaşma durumları vardır. Çünkü e, yazılı olarak ev sahibinden bir e, taahhüt alınmadığı müddetçe, imzalı bir evrak alınmadığı müddetçe ev sahibi hayır ben onu kabul etmemiştim, kiramı eksik yatırdı diyerek kiracısını her zaman tahliye edebilir. Diğer bir nokta ise e, şu an günümüzde ev kiralarken ya da konut iş yeri kiralarken tahliye taahhütnamesi şart koşuluyor. Ev sahipleri tarafından son derece haklı olarak. Burada hem ev sahipleri tarafından konuşacağım hem de kiracılar tarafından konuşmak istiyorum. Önce ev sahipleri tarafından bu tahliye taahhütnamesini imzalarken nelere dikkat etmemiz gerekir? Öncelikle tahliye taahhütnamesini mutlaka evi teslim ettikten sonra imzalatmalıyız. Ya da tarihini, tar- tarihini ileri tarihli olarak imzalatmamız gerekiyor. Ayrıca kiracı evli ise ve oturduğu ev aile konutu olarak geçiyorsa eşinin imzası olmak zorunda. Bu dediğim iki unsurdan biri eksikse o tahliye taahhütnamesi geçersiz olur. E, kiracı tarafından bakalım.
Ev sahibi zorla imzalattı. Değilse evi vermiyor. Biz ne yapacağız? O zaman zorla imzalatıldığını hemen evi teslim aldık. Oturmaya başladık. Noterle, noterden yapacağımız bir ihtarname ile karşı tarafa bu ihtar, bu tahliye taahhütnamesi benim rızamı yansıtmıyor diyerekten ihtar çekmemiz gerekiyor. Değilse bu ihtarnameyi, bu tahliye taahhütnamesinin sonuçlarını biz kabul etmiş oluyoruz. Ben tarihsiz imzaladım. Ben boş belgeye imzaladım. Bunlar geçerli bahaneler değil. Yargıtay bu konuda boş belgeye imza atan e, kimse bunun sonuçlarını kabullenmiş sayılır diyor. Bu nedenle tahliye taahhütnamesinde dediğim unsurlara dikkat edilmeli. Hem ev sahibi açısından hem kiracı açısından. Bir de şöyle bir husus var burada belirtmek istediğim. Tahliye taahhütnamesi bir kişiler arasında adi yazılı halde yapılabileceği gibi noterden de yapılabilir. Adi yazılı yapıldığı zaman e, kiracının imzaya itiraz etme hakkı doğar. Ama noterden yapıldığı zaman imzaya itiraz edemez. Bu da bu tahliye taahhütnamesinden doğan bir dava olduğu zaman yargılama sürecinin noterden imzalanırsa tahliye taahhütnamesi imzaya itiraz olmayacağı için yargılama süresini yarı yarıya kısaltacaktır.
Şöyle bir sorun var İbrahim'cim. Şimdi bu tahliye ta- taahhütnamesinde diyelim ki biz bir Nisan'da tahliye edilmesini mi taahhüt ediyoruz? Yazının yazılım şeklinde öyle mi geçer?
Öyle, öyle de yazabilirsiniz abi ya da boş olarak da imzalatabilirsiniz dediğim gibi.
İşte boş olduğu zaman zaten hem kiracı tarafından hem de ev sahibi tarafından, özellikle kiracı tarafından işin ne zaman olabileceği hiçbir şekilde belli değil. Yani biz tabiri caizse e, gayrimenkul sahibinin beline bir silah mı vermiş oluyoruz aslında?
Tabii ki boş olarak imza at, yani tahliye tarihi belirtilmeden imzalanan bir tahliye taahhütnamesinde ev sahibi o ta- tarihi doldurarak istediği zaman işleme koyabilir ve Yargıtay da bunu kabul eder.
İmza. Peki orada koyduğumuz tarihten sonraki e, toleransı nedir? yedi gün mü, on beş gün müdür? Yani adam diyelim ki bir Nisan diye imzalattı bize ama biz o dava onu e, işleme koyduğu süreçte biz daha ne kadar zaman kazanabiliyoruz taşınmak için?
Şöyle, e, tahliye taahhütnamesinde bir Nisan örneğinden gidelim. E, bir Nisan'da tahliye edeceğiz dedik, etmedik. E, ev sahibi bunu bir ay içerisinde mahkemeye götürmek zorunda. İcra takibi yoluyla ya da sulh hukuk mahkemesinde açacağı bir dava ile. Bundan sonra yargılama süreci başlıyor. Yargılama sürecinin kesinleşmesine kadar e, arada devam eden süreçte, ki bu mahkemesine göre değişir ama ben şunu derim, en az üç yıla kadar uzayabilir bu süreç. Yani altı ayda sürebilir, üç yılda sürebilir. Bu ki, hüküm mahkeme kesin kararı verene kadar oturma hakkına sahipsiniz. Sizi ben geldim sen zorla çıkacaksın bu evden diyemez ev sahibi. Ev sahibi ihkak-ı hak, yani kendi hakkımızı kendimizin alması hukukumuzda yasaktır. Bu nedenle mahkeme yoluyla ve kolluk kuvvetleri yoluyla kullanacağız bu hakkı. Bu nedenle mahkeme sürecinin sona ermesini beklemek zorunda ev sahibi.
Tahliye taahhütnamesi elimizde olmuş olsa dahi bir Nisan'da çıkartmak istediğimiz kiracıyı ya da çıkmak istemeyen kiracıyı çıkması e, tabiri caizse üç vakte kadar mı diyelim?
Öyle diyebiliriz.
üç vakte kadar çıkacak inşallah diyelim.
İnşallah diyoruz. O, o, o öyle bir durum var.
Evet, güzel bir eser gelecek. Ardından reklamlar, reklamların ardından burada olacağız diyorum. Burada Orhan Gencebay sen de haklısın diyecek. Hem biz bunu kiracılara hem de mal sahiplerine armağan edelim. Ardından da kaldığımız yerden devam edelim.
Metin Özdemir'le Sektörde Kim Var devam ediyor.
Ankara şimdi bizimle daha güzel. Bizimle daha güzel. Gönül telinden türkülerle.
Al ömrümü koy ömrünün üstüne. Ağlama yar, ağlama anam. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Biz buradayız. Burası
Radyo Karadeniz'de sorularınıza yanıt bulduğunuz tüm programlar dilediğiniz yerde, dilediğiniz saatte Radyo Karadeniz YouTube kanalında. Kaçıranlar ve yeniden dinlemek isteyenler için youtube nokta com slash Radyo Karadeniz seksen sekiz altıda. Abone olmayı unutmayın.
Metin Özdemir'le Sektörde Kim Var devam ediyor.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sektörde Kim Var programımıza. Bu salı Sektörde Kim Var programımızın konuğu sevgili avukatımız İbrahim Bulut. Avukatlarla ne zamanlarda diyalog kurmamız gerektiğini soruyoruz. Özellikle başımız sıkıştı mı değil de başımız sıkışmadan önce de önleyici hukuksal tedbirlerin alınması konusunda bir danışmanlık hizmeti almanın doğru olduğunu kafamızda netleştirmiş olduk. Evet, en son taşınmazlarla ilgili tahliye taahhütnamesini konuştuk İbrahim. Daha başka nelere dikkat etmek gerekir?
Öncelikle abi burada şunu bir hatırlatmak isterim. E, tahliye taahhütnamesinden bahsederken ev sahiplerinin biraz gözü korkmuş olabilir sürecin uzamasından kaynaklı olarak. Burada e, kiracının tahliye konusunu yargıya götürmesinde zararlı vardır. Niye? Çünkü e, yargılama sonucunda bazı masraflar ortaya çıkacak. Ve bunlar kiracıda da ekstra kiracıya masraf olarak yansıyacak. Bu nedenle bu tarz durumlarda her zaman uzlaşmak bizim tavsiyemizdir. Ev sahibi de kendi menfaatinden, kiracı da kendi menfaatinden ödün vererek ortada buluşup uzlaşmak her iki tarafın da menfaatinedir. Bunu özellikle belirtmek istedim. Daha sonra tahliye taahhütnamesinden bahsettik. Daha başka kiraya verirken neye dikkat etmemiz gerekir? Onlardan bahsedelim. Şimdi Kira bedelini ne zaman arttırabiliriz mevzusu. Şu an en çok tartışılan konulardan biri. Niye? Enflasyon ülkemizde ne yazık ki yüksek oranlarda seyrediyor ve yılda iki kere, üç kere artış yapmak isteyen ev sahiplerimiz oluyor. E, bu durum hukuken mümkün değildir ve haksız bir durumdur. Kanun bu konuda nettir. E, yılda bir kez yenileme döneminde artış yapılabilir. Tekraren belirtiyorum, daha önce belirttiğim gibi bir önceki ayın TÜFE ortalaması esas alınır ve buna göre artış yapılır. Üzerinde bir artış yapılması hali, daha az ödeme yapılması halinde e, kiracının karşılaşacağı risklerden bahsettik. Peki daha fazla artış yapmak istedik ve kiracı da bunu kabul etti. Bu da, burada da ev sahibinin karşılaşacağı bazı riskler vardır. Ne gibi? Kanun bunun üzerindeki artışlara izin vermez. Eğer yazılı bir rıza yoksa. beş bin liralık kiramız var. yüzde elli artış oranı yedi bin beş yüz lira yatırması gerekiyor. Kiracı sekiz bin beş yüz lira yatırdı. İlerleyen dönemde kiracı fazla yatırdığı bin beş yüz lirayı toplu halde ev sahibinden icra takibiyle geri isteyebilir. Niye? Çünkü kanunda belirtilen artış oranından fazla artış uygulamış ve daha fazla bir bedel vermiş. Bunu geri isteme hakkına sahiptir. Bu nedenle ev sahipleri eğer artış oranından fazla, kanuni artış oranından fazla bir artış yapacaksa kiracıdan yazılı rıza alması gerekir. Nasıl ki daha düşük bir artış oranında kiracının ev sahibinden yazılı rıza alması gerekiyorsa bu durumda böyledir. Buna dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum ve dikkat edilmesini de öneriyorum.
Bir de İbrahim'cim, deminki ev sahibiyle kiracı arasındaki çıkan husumetlerde ilk dava yoluna gitmeden arabuluculuk noktasına ulaşılır mı ulaşılamaz mı diye bir sorumuz var. Bu arabuluculuk noktası şu an ne kullanılmakta mı ve ne zaman devreye girmekte?
Arabuluculuk kira uyuşmazlıklarında dava yoluna gitmeden önce arabulucuya gitmek zorunlu şart. Dava şartı dediğimiz kanun üç yıldır bunu zorunlu olarak uyguluyor. Arabulucu dava açılmadan önce arabulucuya gidilebilir. Arabulucu her zaman gidilebilir. Her konuyla alakalı gidilebilir ve arabuluculuk belgesi anlaşma olursa, anlaşma arabuluculuk belgesi imzalanırsa bu belge bir mahkeme kararı niteliğindedir. Ne diyor, ne örnek verelim, bunu somutlaştıralım. Kira artış oranı ile alakalı arabulucuya gittik. beş bin lira olan kiramızı ev sahibiyle anlaştık, on bin lira yaptık ve bunu arabuluculuk belgesinde belirttik, imza altına aldık. Artık ev sahibi bu konuyla ilgili olarak mahkemeye gidemez. Çünkü bir mahkeme kararı niteliğinde belgemiz vardır.
Bir yıl boyunca mıdır bu süreç? Yani bir kira zammı döneminin başında arabuluculuğa gittik. Mal sahibi e, dilediğinden fazlasını istedi ama arabuluculukta uygun bir rakam anlaşıldı. Bir dahaki yılın aynı dönemine kadar mı önü kapatılmış olur mal sahibinin?
Hayır, e, kira artış oranı abi kanunumuzda belirlenmiştir ve yeniden değerleme dediğimiz, yani yeni kira bedelinin tespiti dediğimiz dava beş yılda bir açılabilir. Yani burada mahkeme kanun koyucu ev sahibine her yıl bu davayı açma imkanı vermemiştir. beş yılda bir bu dava açılabilir.
Yani o zaman arabulucuda bağlanan kanaate beş yıl sabahat göstermek durumunda kalacak.
Şöyle e, abi, onu daha detaylı anlatalım. E, biz on bin liraya anlaştık arabulucuyla, beş bin lira olan kiramız.
Evet.
O on bin lira bir senenin sonunda gene kanuni oranda artacak. Kanuni oranın üstünde artamaz. Arabulucuya gidip on bin lira yirmi bin lira yap diyemez. Anlatabildim mi?
Hukuksal çerçevenin içine girmiş oluyor. Mal sahibi ve kiracı kafasına göre hareket edememiş oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki arabulucular kimlerden veya hukuki nitelikleri nedir diye soralım bilmeyenler için. Siz avukatların belli bir seviyeden sonra arabulucu olduğunu biliyorum ama sen bir de dinleyenlerimize istersen sen tanımla, arabulucu dediğimiz kişi kimdir?
Şimdi arabulucu devlet tarafından yetkilendirilmiş ruhsat, arabuluculuk ruhsatı olan kimselerdir. Bu beş yıllık tecrübesi olan ve arabuluculuk sınavını, Adalet Bakanlığı'nın yaptığı arabuluculuk sınavını geçen meslektaşlarımıza, hukukçulara verilen bir sıfattır. Devlet tarafından verilen bir ruhsattır. Siz zaten arabulucuya başvurmak istediğinizde kendi tanıdığınız bir arabulucu varsa onun üzerinden de başvuru yapabileceğiniz gibi ben arabulucu tanımıyorum, ne yapacağım? Siz e, mahkemeye gidip gene aynı şekilde ya da bir avukat aracılığıyla U Y A P sistemi üzerinden başvurduğunuzda devlet size zaten bir arabulucu atayacaktır. Bu nedenle hani bir arabulucu tanımamıza gerek yok. Cevabım bu şekilde olurdu abi buna.
Tanıdık da olabilir, tanımamış da olabilir.
Tanıdık da olabilir, tanımamış da olabilir. Onun bir önemi yok o yüzden.
Peki iki tarafta tanıdık olmasını kabul etmek ya da etmemek gibi bir seçeneğe sahip midir?
Sahiptir. Eğer tanıdık olursa hani menfaat çatışması iddiası ile arabulucuyu reddedebilirsiniz.
Güzel. O zaman mahkemelerin aslında arabuluculukla birlikte biraz daha mahkeme yükü ve zaman süreci de kolaylaşmış oluyor anladığım kadarıyla.
Doğrudur.
Arabuluculuklara da yine avukatlar üzerinden gidilebilir ya da bireysel şahıs gidebilir mi?
Şahıs olarak da gidebiliriz ama en, de, en temelinde avukatla gitmek süreci sağlıklı yürütmek açısından elzemdir. Burada ben şunu söylemek istiyorum. Halk arasında avukata, Allah avukata düşürmesin diye bir deyim vardır. Ben bunu biraz daha geliştirerek avukata düşmemek için bir avukata danışın şeklinde söylemek istiyorum. O yüzden bir avukat aracılığıyla gitmekte menfaat vardır.
Ben de şöyle düşünüyorum. Özellikle avukata düşürmektense biz avukatı yanımıza düşürelim, devamlı yanımızda olsun. Böylece avukatla karar verirsek bazı şeylere avukatlık hale düşmemiş oluruz.
Aynen öyle.
Böyle diyelim. Şimdi bir de iş hukukuna özellikle soralım İbrahim'cim. İş hukuku ile ilgili sorunlar var. Personellerin örneğin işten çıkarılmaları ile ilgili yapılması gereken prosedürlerde nelere dikkat edilmelidir?
Şimdi personellerin işten çıkarılmasıyla alakalı süreler vardır öncelikle. O kanuni belirtilen süreler, ihbar süresine dikkat edilmelidir. Öncelikle o. İşçi kesiminin burada iş sözleşmesiyle çalışanların bazı hakları vardır. Bir yılı aşan çalışma süresinde kıdem tazminatı hakkı. Fazla çalışmış, ödeme yapılmamış fazla mesai hakkı. Maaşını alamamış maaş alacağı. Bu haklarla alakalı işçi her zaman zaman aşımı süresince beş yıl boyunca dava açabilir. Bunu bilelim. İşveren tarafında ise şuna dikkat edilmesi gerekir. Mutlaka eğer ki ileride hukuki risk olarak bir davayla karşılaşmak istemiyorsa işçisinin haklarını ödemeli, ancak arabuluculuk belgesi imzalandıktan sonra ödeme yapmalıdır.
Benim bir işçim var, üç yıl çalıştırdım. İşten ayrıldı, işte işine son verdim. Kıdem tazminatı yirmi lira, ihbar tazminatı beş lira, fazla mesaisi, her şeyi hesapladım. Toplam otuz beş bin lira bir alacak çıktı. Direkt gönderirsem kişi üzerinde kalacağı otuz beş bin liradan fazla olan bir alacağı olduğunu düşünüyorsa gene mahkemeye gidebilir. E, bu halde ne olacak? Ekstradan avukatlık ücreti çıkacak. Ekstradan yargılama gideri çıkacak. Yani otuz beş bin lira olarak hesapladık. Tabiri caizse elli beş altmış bin lira oldu. İkiye katladı. Bu nedenle öncelikle işçinin de rızasını alarak bir arabulucuya, ihtiyari arabulucuya giderek, yani kendi belirlediğimiz ya da devletin bize atadığı arabulucuya giderek bir arabuluculuk belgesinde anlaştığımız tutarı yazacağız. otuz beş bin lira şu alacak için şu kadar, şu alacak için bu kadar diye miktar belirterek o arabuluculuk belgesini imzalayacağız. Ondan sonra ödeme yapacağız. Bu durumda işçi de zaten bunu kabul ettiği için, kabul etmek istemiyorsa imzalamazdı zaten. Kendisi davaya gidebilirdi. Arabuluculuk belgesini imzaladığı için daha sonra mahkeme yoluna gidemeyecek. Daha önce dediğim gibi arabuluculuk evrakları, anlaşma tutanakları mahkeme kararı niteliğindedir. Tekrar dava edilemez.
Peki işçi ayrıldıktan beş yıl geçti diyelim, başka bir iş yerine gitti ve bir zaman aşımı söz konusu mudur?
Zaman aşımı tabii ki de işçi e, işten ayrıldıktan sonra beş yıl geçmesiyle beraber alacakları zaman aşımına uğrar.
beş yılı geçirirse hiçbir şekilde alacak talep etme şansımız kalmıyor diyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Talep edebilir, tabii mahkeme reddine karar verir. Her zaman her davayı açabiliriz. Dava açmanın önünde engel yoktur ama dava aleyhe ya da lehe sonuçlanır. Yani kaybedip ya da kazanmak ayrı mevzudur. Böyle beş yıl geçtikten sonra bir dava açar isek kaybederiz ve zarara uğrarız.
O zaman böyle konularda hiç beklemeden işten ayrıldıktan sonra ya açmak gerekiyor ya da karşılıklı anlayışla işe veren ve işçi anlayışla ayrılmak istiyorsa da dediğin gibi arabulucu da bunu bir nevi tutanaklaştırmış oluyor.
Tabii ki burada şunu da belirteyim işverenler için. İşverenler ya işçinin parasını ödemeyin, mahkemeye gitsin, mahkemeyle alsın diyebilirler. Ama ticaretini geliştirmek isteyen insanlar ortaklıklar yapmak zorundadır. Yatır, yeni yatırımlar yapmak zorundadır. Bu ortaklıklarda birçok firma hukuki risk analizi ister, büyük firmalarımız. Bu risk analizi raporlarında tazminatları ödenmeyen işçilerin durumları bir risk kalemi olarak raporlarda yer alır. Bu durumda karşı tarafı, yani ortaklık kuracağımız insanı ortaklıktan soğutur. Bu nedenle işçinin hakkını yerde bırakmamak işverenin her zaman lehinedir.
Tabii ki yani yatırımcı burada dediğin gibi firmayı aldığında başına neler gelebileceğini analiz ettiği için o zaman firmanın da kıymetsel değerini düşürmüş oluyor ve de güvenilirliği de bitmiş oluyor.
Tabii ki.
Diğer bence eleman tarafından baktığında da prestijini de kaybetmiş oluyor. Sicilinde devamlı gönderdiği elemanın haklarını vermeyen bir iş yerine yeni bir eleman başvurusu almak çok mantıklı ve doğal olmayacak diye düşünüyorum.
Katılıyorum.
Buradan da bunu bir kez daha anlamış olalım.
Bugünlük yayınımızın da sonuna doğru geldik fark ettiysen İbrahim. Çok nasıl geçeceğini düşünüyordun yayınımızın ama oldukça güzel bilgilerle paylaştın dinleyenlerimizle diyelim. Bugünkü konuğumuz aynı zamanda U T E P'te de bir görevi var. U T E P'teki görevini de kısaca şöyle bir bahset istersen İbrahim'ciğim.
Uluslararası Ticari Eşleştirme Platformu beş aydır içerisindeyim. Üye İlişkileri Komisyonu'ndayım. İş adamları oluşumu olarak tanımlayalım. Oradaki üyelerimizle hukuki sorunlarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yeni üyelerimizle karşılaştıkları hukuki sıkıntıları çözmek adına yardımcı oluyoruz.
Üyelerin sıcak ilişkilerini sağlıyorsun diye de diyebiliriz.
Tabii onu da o da ayrı bir mevzu.
Alan diyelim. Bugünkü konuğumuz sevgili avukat İbrahim Bulut'tu. Ee, daha İbrahim'e soracağımız çok sorular vardı ama bugünkü programımızın da sonuna doğru geliyoruz. İnşallah bir başka programda yine seni misafir etmek isteriz İbrahim.
Onur duyarım. Bugün beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ve eğlenceli bir program olduğunu düşünüyorum. Verimli bir program oldu. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Şimdi güzel bir Sezen Aksu yorumu gelecek. Onu kimlere armağan edelim ve hoşça kalın diyoruz dinleyenlerimize.
Öncelikle yayının başında söylemedim. altı Şubat depreminde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Hepsini tekrar ana, burada saygıyla analım. İnşallah Allah tekrar böyle bir belayı başımıza vermesin. Bu nedenle orada yakınlarını kaybetmiş insanlara en azından bir umut olsun diyerekten bu şarkıyı onlara armağan etmek istiyorum.
Evet, ben de buradan tüm hayatını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Aynı zamanda Bolu yangını ve altı Şubat depremi gibi felaketlerde hayatını kaybedenlere başsağlığı dilerken geride kalanlara da geçmiş olsun dileklerimizi paylaşıyoruz. Bir başka Sektörde Kim Var programıyla buluşmak üzere. Her şey gönlünüzce olsun diyorum.
Metin Özdemir'le Sektörde Kim Var sona erdi.